Merhaba arkadaşlar. Önceki dersimizde osteoblastlardan bahsettik. Bu dersimizde osteositlerden bahsedeceğiz inşallah ve osteoklastlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, osteositler osteoblastların pasifleşmiş halleridir demiştik. Ne dedik? E, osteoblastlar bir matriks salgılıyor. Bu matriksin içinde hapsoluyorlar. Sertleştiği için bu matriks daha sonra aktivitelerini yavaş yavaş kaybederek osteosit hücrelerine dönüşüyorlar. Sitoplazmik uzantıları canaliculi ossei adı verilen küçük kanallarda seyreder. Yani bunlar bir lakün içinde, bir odacık içinde, lakuna adı verilen bir odacık içerisinde e, hapsolmuş hücrelerdir. Bu lakünaların etrafı ekstraselüler matriks tarafından sarılmıştır. Tıpkı bir duvar gibi. E, bu duvarlar arasında çeşitli geçitler vardır. Küçük kanallar vardır. Bu kanallara da canaliculi ossei adı verilir. Bu canaliculi ossei'ler arasından e, uzantılar çıkartırlar ve bu uzantılar sayesinde birbirleri arasında bir ağ oluştururlar ve bu ağ sayesinde de madde taşınımını sağlarlar. Şimdi kemik dokuda bildiğiniz gibi jelimsi bir ekstraselüler matriks yok. Kemik dokuda sert bir ekstraselüler matriks var. Dolayısıyla e, madde taşınımı için ekstraselüler matriksin içinden değil, ekstraselüler matriksin arasındaki canaliculi ossei adı verilen boşlukların içinde bulunan e, bu ağ sayesinde, bu hücresel ağ sayesinde maddeleri taşıyorlar, birbirlerine aktarıyorlar. Bu madde taşınımı önemli. Çünkü bu bağlantılar sayesinde bölgeyi besliyorlar bu osteositler. Zaten osteositlerin en temel görevi bölgeyi beslemek. Bu besleme sayesinde osteoklastlar tarafından rezorbe olmasını bölgenin önlemiş oluyorlar. Organel içeriği az, zaten çok aktif hücreler değiller. Osteoklastlara geçmemiz gerekirse, osteoklastlar en kısa tabiriyle yıkım hücreleri, monositlerden köken alan hücreler, yani tahmin edebileceğiniz üzere fagositer hücreler ve monositlerden köken alıyorlar. Kemik yıkımı, tamiri ve şekillendirmesinde rol oynayan hücreler. Osteoblast tarafından salgılanan bir hormon sayesinde monositten farklanan hücreler bunlar. Bol lizozom içeriyorlar. Yani zaten yıkım hücreleri olduğu için bunları tahmin etmemiz çok zor değil. Lizozom içeriyorlar ve bu lizozomlarda kemiği yıkmak için gerekli bir takım enzimler bulunuyor. Kemiğe oturdukları testereye benzer bir uzantıları var. Bu uzantıları sayesinde bir yandan dokuyu parçalıyorlar bu lizozomların içeriğindeki enzimlerle. Bir yandan da parçaladıkları yapıyı fagosite ediyorlar. Oturdukları kemiğe dönük bu boşluğa, yani işte sindirdikleri ve fagosite ettikleri bu boşluğa Howship lakünleri deniyor. Bu Howship lakünleri size sorularda gelebilir arkadaşlar. Evet. Bu dersimizde anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.